Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün Üsküdar'da bulunan Varol Medikal'in konuğu olduk. Yanımızda da Genel Müdürümüz İbrahim Varol bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız öncelikle?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi öncelikle biz sizleri tanımak istiyoruz İbrahim Bey. İbrahim Varol ne zaman sektöre girdi? Varol Medikal'i nasıl kurdu efendim?
Varol Medikal 2002 yılında Ankara'da Kızılay'da kurduk. Medikal sektörüne hizmet etmek için tıbbi saf malzemesi olarak kan alma tüplerini ithal etmeye başladık. İlk 2002 yıllarında Türkiye'nin o zaman da ihtiyacı olan kan alma tüpleriydi, vakumlu kan alma tüpleri. Bunun tüketicileri en fazla Kızılay'dı, Türkiye Kızılay'dı. Ona biraz verdik, hastanelere sattık. Daha sonra serum seti ithalatına başladık. Serum seti getirdik yurt dışından. Serum setinden sonra şırıngalar, bütün şırıngaların getirdik. Şırıngalardan sonra diğer cerrahi eldivenlerimiz getirdik. İdrar torbaları, kan verme setleri, şu anda da 20-25 çeşit hastanelere verebileceğimiz tıbbi saf malzeme, tek kullanımlı steril malzemelerimiz bulunmaktadır.
Evet, tabii ki bu malzemeler dünyaca da bilinen büyük markaların ürünleri. Nerelerden temin ediyoruz ürünlerimizi?
Bu markalarımızın öncelikle Tayvan'dan biraz getirmiştik, Hindistan'dan getirdik, Çin'den çalışıyoruz, Çek Republik'ten getirdik, Avrupa'dan, Fransa'da çalıştık. Şu anda da yoğunluklu olan çalıştığımız tıbbi saf malzemeler en fazla Çin fiyat farkından dolayı orada çalışmayı tercih ediyoruz. Diğer ülkelerle çalıştığımız zaman rekabetimiz çok zor. Bir de şu var, aynı ürünü Fransa'dan veya Almanya'dan da getirmiş olsak tıbbi saf malzeme ürünlerini Almanya'da, Fransa'da, diğer Avrupa ülkelerde, Çin'de yaptırıyor. Kendi ülkelerinin markasıyla bize aynı Çin ürünlerini Türkiye'ye satıyorlar.
Yeniden getirip satıyorlar.
Bu da %30 maliyet farkı oluyor. Biz bunu bildiğimiz için direkt gidip bu ülkeden kendi kontrolümüzde bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Oradan almayı tercih ediyoruz.
Evet, peki tabii ki bu ürünleri hastanelere ulaştırıyorsunuz. Biraz da çalışma ortamımızı konuşalım. Bulunduğumuz yer şu an zaten sizin bütün ürünlerinizin toptan malzemelerinizin olduğu yer. Biraz da ekibi de konuşalım tabii ki. Çalışma koşullarınız, ekip arkadaşlarımız bu konuyla alakalı neler söylemek ister?
Çalışmalarımız Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın ihale sistemine bakıyoruz. İhalelerde bütün ihaleler çıkıyor zaten. İhale dosyalarını takip ediyoruz. İhale dosyalarını İlgili kuruma gönderdiğimiz zaman orada ihalelerde fiyat farkına göre, fiyat farkından sonra ürünlerin numunelerini alıyor hastaneler. Numuneleri fiyat farkı da uyumluysa sözleşmeye davet ediyor. Sözleşme yapıyoruz. Sonra ürünleri peyderpey 6 ay, 1 yıllık periyotlar halinde hastanelere teslim ediyoruz. Firmanın temsilcisi de gidiyor. Orada komisyon var. Komisyon ürünlere bakıyor. Ürünler ihaleye giren ürünlerle uygundur. UBB kayıt numarası uygundur diye kontrolden sonra işleme koyuyorlar. Yaklaşık 2-3 ay sonra da ödemelerini düzenli olarak yapıyorlar hastanede.
Evet, çalışma koşulları bu şekilde. Ben yapmış olduğunuz ihale karşılığında aldığınız işlerle alakalı biraz sıkıntılarınıza değinmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi maalesef bu sektörde de sizlerin karşılaştığı bir takım sıkıntılar var. Bunları dile getirecek olursak neler?
İhale sözleşmeleri hastanelerde yaptığımız zaman bana göre, ben baktığım zaman diğer firmalarla görüştüğüm zaman herkesin ortak bir kanaati, görüşü var. İhale sözleşmelerden herkes şikayetçi. Ama tam gereken de yapılmadı. Çünkü kurum bütün yetkiyi kuruma vermişler. Kurum isterse %20 arttırılıyor. Kurum isterse %20 azaltır. Hastanenin ihtiyacına göre. Ama burada bize hiç bizim fikrimizi soran yok. O anda ürünümüz stoğumuzda olmayabilir. Tedarik edemeyiz. Geri böyle olduğu zaman da ihalenin 10. maddesini uygularız. Bu da şu demek: size ceza veririz. İhale dışı kalırsınız. 6 ay ihaleye giremezsiniz. Teminatınız yanar. Ama bizim de bu kadar emeğimiz var. Biz de çok çalışıyoruz. Yasaklı duruma düşmek istememediğimizden firmalar şikayetçi. Bir ikincisi de hastanelerde son zamanlarda alımlar toptan oluyor. Bazen 20 TL'lik fatura kesiyoruz. Kesmek zorundayız. Bazen 20 liralık fatura için 10 lira kargo parası veriyoruz. Bu bize çok zarar, zaman kaybı. Bazen sözleşmelerde çok çeşitli ürünlere girmemize rağmen bizde çok az bir miktar kalıyor. Bunun için de özel sözleşme yapmamız gerekiyor. Bu sözleşmeyi yapmak için ticaret odasından belge almamız gerekiyor. Maliyeye gidip vergi pulu, karar pulu yatırmamız gerekiyor. Yarım gün süre gerekiyor. Bu dosyaları gönderip imzalamamız gerekiyor. Bundan da rahatsızız. Bunlar yani 500 TL'nin altında sözleşmeye gerek yoktur, 1000 TL'nin altında sözleşmeye gerek yoktur derse bizim gibi firmalar hem zamandan hem de böyle masraftan kurtulmuş olurlar. Daha rahat, daha iyi hizmet verebilirler hastanede. Böyle sıkıntılar yaşadığımız zaman bizde hizmetin kalitesi otomatikman istemeyerek de olsa düşüyor.
Evet, umarım bu sıkıntılar da giderilir.
İnşallah.
Peki sektörün durumunu şöyle genel anlamda söylediniz. Büyük sıkıntıları olan bir sektör. Ama medikal sektörü de aynı zamanda büyüyen de bir sektör. Sektörümüzün özellikle Türkiye açısından konuşacak olursak sektör için, medikal sektörü için neler söylemek istersiniz?
Medikal sektörü çok güzel bir sektör. Yani çalışılırsa, başarıya ulaşırsa son 7-8 yıldan beri de komşu ülkelerimizde, Orta Doğu'da, Arap ülkelerinde büyük bir pazar var. Eğer burada ürünü Türkiye'den üretilirse veya bir kısmı da Türk malı olarak bu ülkelerde pazara girmek isteyenler büyük bir satış yapabilirler. Türkiye'nin kendi içinde ithal mallarla, diğerlerle bir sıkıntı yaşıyorlar. Yani Türk malı, Çin malı diye. Ama kendi ülkemizde en az ithal edip de %30'unu falan Türkiye'de üretim yapıp en azından bir kısmını komşu ülkelere, Suriye, Irak, Libya, diğer Katar, diğer ülkelere sattığımız halde medikal sektörü büyük bir sektör, güzel bir sektör. Ama kesinlikle üretimin Türkiye'de olması lazım. En azından bir %40'ı, %50'si Türk malı, Türk menşei olması lazım. Çünkü komşu ülkelerin tercihi Türk malı olması. Onlar için Türk malı olması aynı bir Almanya ile Fransa ile eşdeğer gibi gözüküyorlar. Ama şu anda o kadar yeterli firmalarımız yok bunu karşılayacak. İnşallah gelecek yıllarda olabilir diye düşünüyoruz. Yani.
Peki Varol Makina'nın hedefleri neler? Yani ileriki süreçlerde biz sizi nerelerde göreceğiz?
Biz de düşünüyoruz Türkiye'de üretim ama şu aşamada değil. Yani daha önce düşünmüştük bir şırınga fabrikası kurmak. Araştırdık her şeyi, makineleri, cihazları. Bize söylenen rakamlarla bizim araştırdığımız rakamlar aynı değildi. Biz de Türkiye'de ileride bir üretim düşünüyoruz. Bu tamamen üretim olabilir, kısmi üretim olabilir ama şu kesin olacak. Türk malı olarak komşu ülkelere, Balkanlara ihracat yapmayı düşünüyoruz.
Evet, umarım bu hedefleriniz de kısa vadede gerçekleşir.
İnşallah.
Peki buradan son olarak izleyicilerimize ve tabii ki Varol Medikal'i tercih edenlere ne söylemek istersiniz?
Varol Medikal'ı tercih edenlere şunu söylüyorum. Varol Medikal yani taahhüt ettiği her şeyin arkasında duruyor. Ürünlerimizde sorun olmuyor. Sorun olan ürünleri müşterinin şikayetini beklemeden kendimiz gerekeni yapıp malımızı geri çekiyoruz. Zaten sorunlu firmalarla, sorunlu üreticilerle kesinlikle çalışmıyoruz. Böyle bir büyük bir amacımız da her ürünü getirelim, satalım, çok para kazanalım öyle bir derdimiz de yok.
Az yapıp en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bizden çalışanları da memnun ediyoruz. Şikayetlerini dinliyoruz. Üreticimize anında iletiyoruz. Sorunsuz çalışmaya uğraşıyoruz ve firmaları da memnun etmek için uğraşıyoruz.
Evet, bu yüzden de tercih sebebisiniz.
Evet.
Nice nice uzun yıllar diliyorum ben sizlere. Verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı da çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz.
Sizler de sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere İstanbul Üsküdar'da bulunan Varol Medikal'den seslendik. Sizler de güvenilir, kaliteli bir firmayla çalışmak istiyor ve medikal sektöründe iyi bir firmaya gelmek istiyorsanız Varol Medikal diyor. Sözü merkez yollarını bırakıyoruz.